Tarihin en büyük savaş gemilerinden biri olan Yamato'nun destansı hikayesini inceleyeceğimiz bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu devasa Japon savaş gemisi yalnızca büyüklüğüyle değil, Pasifik Savaşı'ndaki rolü ve savaş sonrası denizcilikte bıraktığı mirasla da biliniyor. Gelin, Japon İmparatorluk Donanması'nın Yamato'yu nasıl inşa ettiğini, savaşta nasıl kullandığını ve trajik sonunu hep birlikte keşfedelim. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Japonya, Meiji Restorasyonuyla modernleşme yolunda hızla ilerledi. Japonya, batılı ülkeler gibi güçlü bir askeri varlık oluşturmak istiyordu ve bunun yolu donanmadan geçiyordu. Özellikle Avrupa ve Amerika'nın askeri teknolojilerinin farkında olan Japonya, onları örnek alarak kendi donanmasını hızlı bir şekilde güçlendirmeye başladı. Modern savaş gemileri ve zırhlılarla donatılan Japon İmparatorluk Donanması, yirminci yüzyılın başlarında dünyadaki en güçlü donanmalardan biri haline gelmeyi başardı. Bu güçlenmenin ilk büyük sınavı bin dokuz yüz beş Rus-Japon Savaşı'nda geldi. Japon donanması, o dönemde dünyanın en güçlü donanmalarından biri olan Rus donanmasını yenerek kendisini ispatladı. Bu zaferle Japonya yalnızca Asya'nın değil, Pasifik'in büyük bir kısmında söz sahibi olabileceğini tüm dünyaya gösterdi. Ancak bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde Japonya'nın en büyük rakibi artık Rusya değil, Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Pasifik Okyanusu'nun hakimiyeti için Amerika ile karşı karşıya gelme ihtimali büyüyordu. Japonya'nın amacı Amerika karşısında denizlerdeki üstünlüğünü pekiştirmek ve gerektiğinde Amerika'nın savaş gemilerini alt edebilecek güce ulaşmaktı. İşte tam bu noktada Japonya, Yamato sınıfı gemileri tasarlayarak daha büyük ve güçlü savaş gemileri inşa etme kararı aldı. Yamato'nun yapım süreci, Japonya'nın donanmasını güçlendirme arzusuyla doğdu. Ancak o dönemde Japonya, diğer büyük ülkeler gibi Washington ve Londra deniz antlaşmalarının sınırlamalarına uymak zorundaydı. Bu antlaşmalar her ülkenin deniz kuvvetlerini belirli bir tonaj ve gemi sayısıyla sınırlandırıyor, böylece donanma yarışını kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Japonya ise bu antlaşmalardan duyduğu rahatsızlığı dile getirerek bin dokuz yüz otuz altı yılında Londra Deniz Antlaşması'ndan çekilme kararı aldı. Artık Japonya, büyük bir donanma inşa etme hayalini gerçekleştirme konusunda serbestti. Bu antlaşmalardan çekilince Japonya hızla Yamato sınıfı gemileri geliştirmeye başladı. Ancak bu süreçte çok dikkatli olmaları gerekiyordu. Amerika, Japonya'nın devasa savaş gemileri inşa etme planlarını öğrenirse, bu durum ciddi bir rekabet yaratabilir ve Japonya'nın stratejik avantajını kaybetmesine yol açabilirdi. Bu yüzden Yamato'nun inşası olağanüstü bir gizlilik içinde yürütüldü.
Yamato'nun inşaat süreci Japonya'nın Kure Tersanesi'nde bin dokuz yüz otuz yedi yılında başladı. Ancak tersanede ve çevresinde sıkı güvenlik önlemleri alındı. İnşaat alanı yüksek duvarlarla çevrildi ve gemi hakkında bilgilerin sızmaması için çalışanlardan gizlilik anlaşmaları imzalatıldı. Hatta gemi inşasında kullanılan malzemelerin taşınması sırasında bile dikkatli olunarak Yamato'nun devasa boyutlarının dışarıya sızdırılmaması sağlandı. Japon mühendislerin bu gemideki en önemli hedefi, onu hem çok güçlü bir ateş gücüyle donatmak hem de düşman saldırılarına karşı dayanıklı hale getirmekti. Bunun sonucunda ortaya çıkan gemi, iki yüz altmış üç metre uzunluğunda ve tam yüklendiğinde yetmiş iki bin sekiz yüz ton ağırlığındaydı. Bu büyüklük, onu o dönemde inşa edilmiş en büyük savaş gemisi yapıyordu. Gemi, üç adet dört yüz altmış milimetre çapında ana top taretine sahipti ve bu toplar yaklaşık kırk iki kilometrelik bir menzile ateş edebiliyordu. Her bir top bir dört yüz altmış kilogramlık mermiler fırlatabiliyordu. Yani bu toplar o dönemin savaş gemilerinde kullanılan en büyük toplardı. Bu özellik Yamato'yu düşman donanmalarına karşı benzersiz bir tehdit haline getirdi. Zırh sistemi de bu devasa gemiyi korumak için özel olarak tasarlanmıştı. Ana gövde zırhı dört yüz on milimetre kalınlığındayken, kritik bölümlerinde zırh kalınlığı altı yüz elli milimetreye kadar çıkıyordu. Bu kadar güçlü bir zırh, gemiyi düşman saldırılarından korumak için özel olarak düşünülmüştü ve o dönemde savaş gemilerinde eşine az rastlanan bir koruma sağlıyordu. Yamato'nun bu özellikleri ona büyük bir avantaj sağlasa da, savaş koşulları ve deniz stratejilerindeki değişimler bu devasa savaş gemisinin tüm potansiyelini sahada göstermesini engelledi. Yamato'nun savaş hikayesi İkinci Dünya Savaşı sırasında Pasifik cephesinde başladı. Ancak Japonya'nın başlangıçtaki hızlı ilerleyişi savaşın devamında yerini stratejik kayıplara bıraktı. Bu süreçte Yamato, Japon donanmasının simgesi olarak birçok göreve katıldı. Ancak savaş koşulları Yamato'nun tüm potansiyelini kullanmasını engelledi. bin dokuz yüz kırk ikideki Midway Savaşı sırasında Yamato, Japon İmparatorluk Donanması'nın komuta gemisi olarak görev aldı. Ancak doğrudan çatışmaya girmedi ve Japonya bu savaşta ağır bir yenilgi alarak A B D karşısında geri çekilmek zorunda kaldı. Bu olay, Japonya'nın savaştaki ilerleyişini duraklattı ve A B D'nin Pasifik'teki üstünlüğünü pekiştirdi. Yamato'nun savaş tarihindeki en önemli görevlerinden biri ise bin dokuz yüz kırk dört yılında Leyte Körfezi Muharebesi'nde gerçekleşti. Bu savaş, Japon donanmasının son büyük direnişlerinden biriydi.
Yamato, Amerikan kuvvetlerine karşı etkili olmaya çalıştı. Ancak A B D Hava Kuvvetleri'nin güçlü uçak saldırıları ve hava üstünlüğü Japon donanmasına ağır kayıplar verdirdi. Yamato'nun zırhı ve ateş gücü büyük olmasına rağmen hava saldırılarına karşı yetersiz kalıyordu ve Amerikan uçak gemilerine karşı etkili olamıyordu. bin dokuz yüz kırk beş yılına gelindiğinde Japonya, savaşta ağır kayıplar vermiş ve savunma pozisyonuna geçmek zorunda kalmıştı. Amerikan kuvvetleri Okinawa'ya çıkarma yaparak Japonya'nın ana adalarına yaklaşmıştı. Japonya, Yamato'yu bu saldırıyı durdurmak için son bir intihar görevi olan Tengo operasyonuna gönderdi. Bu görevin amacı, Yamato'nun Okinawa'ya ulaşıp Amerikan birliklerine saldırarak Japonya'nın adayı koruma çabasına destek vermesiydi. Ancak bu görev oldukça tehlikeliydi. Yamato, yalnızca tek yönlü bir yolculuk için yakıt almıştı ve Okinawa'ya ulaşsa bile geri dönme ihtimali yoktu. yedi Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Amerikan uçakları Yamato'yu tespit etti ve gemiye yoğun bir hava saldırısı düzenlendi. Torpidolar ve bombalar ardı ardına Yamato'yu vurdu. Saldırı sonucunda Yamato büyük hasar aldı ve mürettebatının çoğuyla birlikte Pasifik Okyanusu'nun sularına gömüldü. Yamato'nun bu trajik batışı, Japon donanmasının ve Japonya'nın savaş sürecindeki yenilgisinin sembolü haline geldi. Yamato'nun hikayesi yalnızca devasa bir savaş gemisinin değil, aynı zamanda Japonya'nın Pasifik Savaşı'nda yaşadığı zorlukların, stratejik hataların ve teknolojinin hızlı evrimiyle yüzleşmesinin öyküsüdür. Bu gemi, tarihe mühendisliğin zirvesi olarak geçerken aynı zamanda savaşın acımasız gerçeklerini ve değişen askeri dengeleri de simgeliyor. Yamato, cesareti, gücü ve trajik sonuyla denizcilik tarihinde bir efsane olarak anılmaya devam edecek. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer Yamato'nun ve benzeri tarihi figürlerin ilginç öykülerini keşfetmek hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir tarih yolculuğunda buluşmak üzere, hoşça kalın.